Eskiden yeni yıl gelirdi ve insanlar birbirine kartpostal yazardı. Bir cümle, bir el yazısı, bir bekleyiş, günlerce beklerdik. Ama gelen mesaj kalıcı olurdu çünkü acele yoktu, gösteriş yoktu, gerçeklik vardı. Bugün her şey hızlı, mesajlar anlık ama çoğu geçici. Belki de bu yüzden bu kadar çok şey söylüyoruz ama bu kadar az şey hissediyoruz. O kartpostallar aslında şunu söylerdi: Seni düşündüm, sana değer verdim, aklımdan geçtin. Bize kişisel gelişimi hep yalnız yürümek gibi anlattılar. Sanki en yükseğe tek başına tırmanman gereken bir dağmış gibi. Oysa insan insanla iyileşir. İnsan birlikte yürüdüğünde gelişir. Yan yana, aynı hızda olmak zorunda değil, aynı yönde olmak yeter. Ve şimdi iki bin yirmi altının eşiğindeyiz. Unutma, yeni yıl mükemmel bir sen demek değil. Yeni yıl biraz daha farkında, biraz daha kendine şefkatli bir sen demek, birlikte düşünmek, birlikte öğrenmek ve evet, bazen birlikte yavaşlamak. Büyük hedeflere, dev adımlara gerek yok. Küçük ama gerçek adımlar yeter. Eskiden kartpostal yazardık. Şimdi buraya, bu ekrana bir cümle bırakıyoruz. Belki de bir yorum. Bugünün modern kartpostalıdır. Hem kendine bıraktığın bir nottur hem de karşındakine bir temas. Çünkü yazılan kalır ve paylaşılan büyür. Bu yolculukta yalnız olmadığını bil. Aynı masada oturmasak da aynı niyetle, aynı arayışla buradayız. Kişisel gelişim kendini aşmak değil, kendini anlamaktır. Yavaş giden ama düşmeyen sağlam adımlardır. Dileğim o ki iki bin yirmi altı daha güçlü olmak zorunda olduğun bir yıl olmasın, daha insan olduğun bir yıl olsun. Yan yana yürümeyi hatırladığımız bir yıl olsun. Bunu bir tebrik gibi düşün. El yazısı yok belki ama niyet gerçek. iki bin yirmi altıda bir cümle yazmaktan, kendini ifade etmekten çekinme. Birlikte yürüyelim, acele etmeden, gerçek kalarak. Yeni yılın sessizce ve içtenlikle iyi gelsin.